Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayız. Abi bugün yine yanımda takipçilerim Mehmetcan ve Murat var. Bugün onların kutularını açacağız arkadaşlar ve eksik kalan son karakterlerini çıkartmaya çalışacağız. İlk öncelikle iki kardeşimize de hoş geldiniz diyorum. Bugün neler hissediyorsunuz? Büyük hissediyor musunuz?
Ben bugün çok büyük hissediyorum abi.
Buna bayağıdır efsanevi çıkmıyor abi. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevindirik oluruz diyelim. Ve hemen videoya başlayalım. Evet, şu an yer probleminden dolayı arkadaşlar Murat'ı bir çıkarttık. Çünkü burası dar bir alan ve 3 kişi sığmıyor.
Aynen.
2 kişi. Sana sormadım lan. Adama bak ya, beni doğruluyor. Neyse arkadaşlar, 3 tane karakteri eksik. Hatta size şöyle göstereyim ben. Birazcık da oyunun sesini açalım. Çok oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar 3 tane karakter eksik. Surge, Sandy ve Crow abi. Yani bilmiyorum bir efsanevi tutabilir miyiz ama hani buna şöyle bir güzellik yapacaktım.
İnşallah tutarız.
Geçen de Brawl Pass'e ücretli kısmını sana almıştık değil mi?
Evet.
Buna ücretli Brawl Pass aldık abi. Bak önceki sezona geliyorsunuz. Ücretli Brawl Pass'i adam bitirmemiş. Millet bir günde 60'a geliyor. E ben peki arkadaşlar alır mıyım bu sefer yine Brawl Pass? Almam. Yani zaten gelmiş 26'ya kadar gelmiş. Oğlum koskoca 70 gündü zaten bu. 50 gün geçmiş neredeyse. 50 günde de o 26'ya gelmezsin ya.
Abi ben fazla oynamıyorum ki.
Sadece oyundaki mapleri tamamlasan adamın hesabı max, adam fazla oynamıyorum ki diyor ya. Aha.
Aha. Hadi.
Hayda.
Hadi.
Ücretsiz miydi lan bu?
Ücretsiz.
Niye bunun memelerine doğru bir hamle yaptı?
<laughs>
<laughs> Allah belanı versin ya.
Al işte ya.
Dördüncü roket ne ya?
Güzel ki gene.
Aga be. Güzel ki oynamıyor ki.
6 yazdı.
6 yazdı. Vallahi 6 yazdı hocam.
Hadi lütfen.
Geliyor. Ama yine aksesuar ya. Oğlum ya oyun eskiden güzeldi, anladın mı? Biz Mehmetcanlarla valla bak 1,5 sene 2 sene falan oldu herhalde arkadaşlar.
Abi yemin ederim oyun çok kötü oldu ya bu aksesuarlar falan diye. 2 seneye geçti.
Aynen ha, bir video atmıştık yani, bunlarla ilk defa bir video çekmiştim.
Aynen.
Yani açtığımız her kutudan mı karakter gelir? Açtığımız her kutudan mı Leon efsanevi falan gelir ya?
Güzel çift parmak totemi falan.
Aynen ha, ama şimdi arkadaşlar o kadar zorlaştırdılar ki her açtığımız kutudan aksesuar geliyor bak mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Bak sap parçalayıcı. Sana sap dedi lan.
Bir de abi oyun çok karmaşık oldu.
Var mı sap?
Eskiden daha sadeydi.
Saplık var mı? Saplık var mı?
Yok abi yani.
Ayda kardeşim. Murat ne yapıyorsun lan? Murat da arkada dans ediyor buna.
Murat kaçıyor arkadaşlar.
Her karakter çıkmadıkça seviniyor arkada ya. Böyle bir şey var mı? Bunlar nasıl arkadaş ben de anlamadım. Karakter çıkmaması için arkada dua ediyor arkadaşlar bildiğiniz. Hatim indirdi. Yani oğlum sakin ol. Sana geçen de zaten 2 tane efsane çıkarttı. Evet bir bok çıkmadı arkadaşlar. Yani 26'ya kadar gelirsen hiçbir bok çıkmaz zaten. Ya ben zaten ümitsizdim bunun kutularından. Bak gördün mü bak.
Full aksesuar.
Aksesuar. Gök taşı. Full aksesuar ya. Valla mokoko. Yani önceki sezona döneceğim. Önceki sezondaki kutuları açacağım. Burada da pek bir şey yok aslında. Sonra bir de aha.
Aha. Ya aksesuar abi.
Oğlum sende ne biçim aksesuar?
Basayım mı?
Niye bitmiyor lan senin bu aksesuarın? Gül diye söylemedim.
<laughs>
Anasını bu sefer de yıldız gücü, kara portal.
Ay ay. Yani daha var kutu ya. Öyle demeyin arkadaşlar. Daha kutu var. Yani abi karakter verir misin ya? Gerçi karakter verirse efsanevi verecek de. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aa bak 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 bak. Üf, Jackie mi? Aa Pilas.
Abi pil.
Pilas. Pilas dur yapmayın. Pilas. Abi yok ya.
Abi lütfen bir şey ver ya.
Vallahi yok ya. Baba şeyin de az değil mi senin? Oranın ay çok değil mi? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oran iyi ya. Oran fena değil de.
Kapıyı alıp alamadığın ne var? Arkada Murat hiç rahat durmuyor ya arkadaşlar. O yüzden acilen buna vermek istiyorum. Buna verelim.
Max abi.
Buna versek. Buna. Bu. Çıldırtmayın lan adamı. Ya aga be, böyle bir hesapla oynamıyor ya. Manyamış arkadaşlar ya. Aa bitti lan. Abicim ver işte birini hadi. Abi yok gelmiyor. Şaka gibi ya. Bitti. Yani şuradan bir de arkadaşlar şunları açacağım.
3 mü yazdı? Hesap maxlandı.
Evet şimdi de Murat'ın hesabındayız arkadaşlar. Murat tribe girdi. Şifresini, şeyini, mailini hatırlamıyordu falan filan neyse. Ruh tokadı demiş. Burada bir tane yıldız gücü satılıyor. Neyse yani Mehmetcan'dan her zaman gibi istediğimizi bulamadık arkadaşlar. Neden? Çünkü o bir noob. Ve burada açılmamış savaşlardan 4 tane karakter eksik kardeşimizin. Yani güzel. Bu kaça kadar yapmış bakayım bir. Vay.
Önceki sezon da var.
O zaman bir önceki sezonu alalım bir. Evet, yıldız gücüyle başladık. Markete satılan yıldız gücünü aldık baba. Ya şimdi ben buna geçen de aldım arkadaşlar. Bu da oynamıyor abi. Bütün karakterleri max. Aa bug'a girdi lan.
Ben kasmıyorum abi. Biz geçen videoda 20.000 istemiştik.
Ya yani. Ha.
25.000 gelmiş bu arada.
Aynen bu videoyu da en az kaç bin atsınlar? O zaman sen söyle.
Abi bu video
Efsanevi çıkarsa 20 bini var yine ya.
aynen. Yine 20.000'imiz var.
20 bini var ya. Bir efsanevi bir 20 binini alırız arkadaşlar ama yine aksesuardan gidiyoruz. Resepsiyon zili falan filan.
Aynen. Hem hesap maxlayacağız abi hem de karakterler bol bol.
Yani ama bana karakter versin kardeşim, beni biliyorsun.
Aynen.
Karakter çıkmazsa videoyu iptal ederim. Net söylüyorum ya. Verir mi? Senin oranın hani yüksekti kardeşim?
Yüksek yüksek.
Abi bu ne artık, yeter lan. Oğlum sürekli aksesuar veriyor ya Murat.
Daha yeni başladık abi.
Tur attı mı?
Yok.
Murat.
Devam, hiçbir şey ver. Hesap max bu arada. O yüzden hiçbir şey çıkmıyor.
Murat hala hiçbir şey yok mesela. Ne istiyorsun bugün? Hangisi çıksın? En fazla hangisini istiyorsun?
Leon abi, Leon.
Leon mu istiyorsun?
Aynen.
Leon istiyormuş abi. Yani ben de Leon isterdim. Ama hala göktaşı falan çıkıyor. Bak Mehmetcan'a da aynı şey çıktı. Muvat.
Aha.
Muvat yine çıktı. Bu da trambolin. Trambolin iyidir Muvat. Kullan bunu.
Aynen.
Evet, Muvat'ın kutularını açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir savaş kutusu. Buradan bir tane küçük kutu. Buradan büyük kutu.
Tamam.
Professional diyet ha.
Oo, Murat ünlü bir çocuk ya galiba.
Ayıp ediyorsun abi.
Ama çıkacak Murat ya. Oran kaçtır sence? Orana bakmak istiyorum ya.
Oran olmuştu 1500.
Allah Allah. Orana bir bakalım arkadaşlar ya. Oranı merak ettim. Bir dakika. Buradan orana bir bakayım. Oha, 1500 oranı var lan Murat. Üf, Murat.
Yapıyoruz bu.
Yapıyor bu sporu Murat, böyle dedi. Devam ediyorum abi ben kutuları açmaya. Artık şuradan bir efsane mi ver be oğlum be. Aga be.
Allah'ım ya.
Aga be. Yine güdümlü mermi çıktı. Güdümlü mermiye de zaten bir nerf geldi. Abi hala yok ama sürekli aksesuar veriyor. Gerçekten bu oyun beni çıldırtacak ya arkadaşlar ya. Aga ama sana da geçen de çıkarttık da. Senin oran niye birden yükseldi yine o kadar?
Ben ondan sonra da çok kutu açtım abi ya.
Nereden buldun oğlum? Artık kutuda biriktirilmiyor.
Şeyden 500 jetona bir tane kutu vermiyor muydu?
Aga be. Parayı buldum diyorsun ha.
Arada yatırıyordum 2000 taş açıyordum.
Hayda. <laughs>
Ya abi çıksın ya.
Ama adam oynamış arkadaşlar. Mehmetcan gibi değil yani. Bak adam oynamış, Brawl Pass'i bitirmiş.
Ben oynamadım, sadece kastım abi.
E tamam oynamışsın işte. Dengesiz misin oğlum?
Aynen. 5 tane de burada var.
Efsanevi yok.
Yukarıdan rahat çıkar ya. En azından bir karakter çıkar.
Senin burada yok mu?
Var, orada da var.
Ha, dur bir dakika, burayı deneyeceğiz.
Ve son.
Aga be! Allah belanızı vermeye ya.
Orana bir daha bak abi.
Lan bu ne ya? Evet şu an arkadaşlar Brawl Pass'i alalım dedik ve Murat şu an sevinirken ağlıyor Mehmetcan ama yapacak bir şey yok. Hak etmedi Mehmetcan. Gerçekten hak etmedi. Sizce hak etti mi arkadaşlar?
Süper Ranger var.
Yazın. Evet, Super Ranger Bro aldık. Şimdi parasını verince mi acaba efsanevi verecek bilmiyorum. Yani şu an biz bir ücretlisinden de aldık abi.
Aynen.
Ya artık versin değil mi yani? Çıkar buradan bir efsanevi ya. Artık versin. Bu arada oran 1700 oldu arkadaşlar. Yani 2000'i buldu neredeyse oran. Ve artık vermesi lazım diye düşünüyorum bir efsanevi Leon. Leon gelsin artık ya. Ve Surge'ü çıkarttık en azından şu an.
Aynen.
Surge'ü aldık daha doğrusu. Surge karakterini aldık. Surge'ü bu arada kas kanka.
Son 40.
Surge gerçekten efsanevi.
Aynen.
Bu arada en son Surge'e bir nerf getirdiler falan filan hikayesi vardı ama yalan arkadaşlar.
Gerçekten yok.
Tamamen yalan. Gizli bir buff gelmiş gibi bir Surge'e adeta.
Search search abi.
Başka karakter mi var oğlum zaten?
Hepsi yok, sadece search.
Hey bro. Ama hepsi yalan arkadaşlar bunların. Nerf mörf gelmedi kendilerine. Tam tersi büyük bir buff gelmiş gibi. Herkes daha fazla kullanıyor.
Aha. Hayır ya.
Aksesuar gene geldi. Aga be, aksesuarlarla ne çektik ya bugün ya. Her şeyde aksesuar mı gelir kardeşim diyeceksiniz. Evet geliyor maalesef. Bu bizim şeyimizi düşürdüm abi. Oranımızı düşürdüm. Gerçekten çok merak ettim. Oran düştü mü bu şeyi çıkartınca?
Yükselmiştir.
Yok.
1800.
1800 arkadaşlar efsanevi oranı. Yani bunda vermezse hangi oranla veriyor efsanevi? Gerçekten merak ettim. Oranımız daha fazla da çıkmayacak. 2000'de... Ah! Aga geliyor!
Ağlayacağım şimdi ya. Aga be. Abi bu ikinci aksesuarları getirmeleri gerçekten çok kötü oldu.
Aynen.
Yani karakterin çıkacağı varsa da artık bu ikinci aksesuarlardan dolayı çıkmıyor abi. Gerçekten çıkmıyor ikinci aksesuarlardan dolayı. Bu arada Murat'ın hesabını maxladık abi. Az sonra Surge de maxlanacak ama herhangi bir karakter yok maalesef ki şu ana kadar.
Aynen abi.
Vallahi vermeyecek gibi arkadaşlar ya. Ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Ayıp abi ya.
Bana vermeyecek gibi geliyor.
Oyun çok değişti ya.
Yani vermeyecek hatta. Yok arkadaşlar ya vermedi abi, şaka gibi ya. Neyse Mecha Paladin Surge'ü de aldık. Ama ve lakin karakterden eser yok abi. Böyle bir video. Çok ilginç.
Ay maxlayalım abi.
Gerçekten o kadar oranla çıkmadı. Gel Mehmetcan. Valla arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çıkmadı yani, ilginç bir şekilde arkadaşlar o kadar kutudan, bak Mehmetcan'ın da oranı yüksekti. Tam fazla kutusu yoktu ama çocuğa kaç kutu açılımında geliyor, hep eli boş gidiyor.
Aynen.
Yani oranı da fazlaydı.
Bu 4 oldu he.
İkisinin de 2000'e yakın oranı var ve karakter çıkartmak artık yani çok zorlaştı.
Çıkmıyor.
Varsa böyle zorlukla karakter çıkartan veya çıkartamayanlar da yorumlara yazabilir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Onlara da geldikleri için teşekkür ediyorum. Videoda en az bir 10.000 like atmayı unutmayın. Bak 20.000 de efsane çıkmadı. 10.000 istiyorum.
15 abi, 10 bin ne?
15 diyorlar. Ben 10.000 istiyorum. Siz kaç atarsınız bilmiyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.